Yok lan oğlum, video çekmiyorum lan. Size müstakar. Size müstakar. Bundan sonra cuma namazı var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar bundan bir ay önce size bir söz vermiştim. O sözümü tutmaya geldim. Bildiğiniz gibi şöyle bir söz vermiştim. Eski hesabımda, yani bu Sefa Şeker YouTube hesabımdaki bütün sandıkları açacağıma dair bir söz vermiştim. Biliyorsunuz bu hesaba çok girmiyorum. Firavun'la hesapla takıldığım için bu hesaba arada girip klasik kupon ve premium parçalarını alıyordum. Onları biriktire biriktire 16 tane premium, 15 tane klasik ve burada ne vardı? 12 tane malzeme ve 4 haftada da biriktirmişiz bunların hepsini. Az olduğunu biliyorum ama size söz verdiğim için bunların hepsini açacağım. Birli birli onlu onlu devam edeceğiz. Video kaç dakika olursa olsun bu videoyu atacağım size söz verdiğim için dediğim gibi. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıyetten de Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Ekranda zaten çıkıyor. Oradan bana yazıp hesaplarınızı da tanıttırabilirsiniz. Biliyorsunuz Instagram'dan ulaşıyorsunuz bana. Diğer yerlerden de yazabilirsiniz. Discord'dur. Facebook'ta çok girmiyorum ama Discord'dan da yazabilirsiniz. Discord'da açıklama kısmımız da var. İki yerden de bana ulaşıp hesaplarınızı tanıttırabilirsiniz. Fazla konuşmayalım arkadaşlar. Video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 16 tane premium sandığımız ve 15 tane klasik sandığımız var. Şöyle hemen bir klasik sandığa gidelim abi. Klasik sandığı açmayalı çok çok uzun zaman oldu. Bir içine bakalım şöyle. İçine bakalım derken şöyle zaten hep aynı şeyler. Bize zaten buradan destansı çıkmayacağı için hiç bunlara bakmaya gerek yok. Şöyle atlardan bir bunlara bakalım. Bunlar efsanevilerden bakalım ne çıkacak bize. M24 falan çıkar mı acaba ya bize? Şöyle atlara inelim. Buz diyar zaten olmazsa olmaz. Bu bizde çıksa var ya %1 milyon şansımız var. Yani hiç çıkmaz abi. Öyle diyeyim size. Şöyle ilk başta bir tekli tekli zıplatacağım. Tekli tekli açacağım. Şöyle bir bakalım. Birinci sandığımızdan bakalım ne çıkacak. Hadi güzel bir şey çıksın abi. Videomuz bir neşelensin. Abi bize çıkmaz. Bak ilk baştan negatif enerji salgılamak istemiyorum ama yeniden dedim. Premium sandıklardan güzel bir şeyler bekliyorum. 3 tane de şeyi açabileceğiz galiba. Garanti geliyor ya, onu açabileceğiz. Yine gümüş parçacık. Tekrardan açtık bakalım. Hadi güzel bir şey ver abicim bize. Bakalım ne veriyor. Klasik yelek bak bizde yokmuş. Bu güzel oldu. Bizde olmaması iyi. Royal Pass falan gelmiş abi. Ben oyuna girmeli çok uzun zaman oldu ya. Vallahi oyuna giriyorum, küfür edip geri çıkıyorum. Hani bunu söylemek istemem ama bu arada arkadaşlar bu hesapta kimseyi neredeyse silmedim. Bu hesap bildiğiniz gibi girmiyordum. Normalde herkes bu hesabı atıyordu. Bu hesapta normalde bir gün girmeyenlerin hepsini siliyordum ama bu sefer kimseyi silmiyorum. Yani ban yiyenler falan var. Onun harici böyle arada girip bakıyorum ve onlar yoksa silmiyorum. Onu söylemek isterim yani arkadaşlar size. Dilediğiniz gibi bu hesaba da isteğini atabilirsin. İsteğinizi atabilirsiniz. Zaten ID'yi orada görüyorsunuz. Ekrana da yazarım. Şöyle abi devam edelim. Klasik sandıktan bildi bildi devam. Bakalım buraya. Buraya birazdan geleceğiz abi. Buraya mükemmel orası da. Şöyle hemen geçelim lan klasik sandığa. Tekrardan bastım. Şöyle geçli tıklayacağım bir de bunu. Abi gümüş parçacık vermişti. Gümüş parçacığı sevmem. Böyle bakalım ne verecek bize. Abi buz diyarı çıkar mı? Her seferinde diyoruz ama biz de Buz diyarı vermez abi bize. Hadi abi bir buz diyarı. Buz diyarı bekliyoruz. Yok abi bak kötü şans yine geldi. Abi şöyle çık. Şöyle 1, 2, 3 totem yaptık abi. Direkt hızlıca giriyoruz. Klasik sandık, lan malzeme tıkladık. Klasik direkt tıkladık ve geçe tıkladık bakalım. Yok abi totem falan olmuyor. Şurada bir kötü şans harcayalım o zaman. Şöyle basalım bir tane. Şunu bir geç abi. Yine 10 abi. Yok. Şöyle abi G paralarımızı harcayalım hemen. Buradan bir kötü şansımız gitsin. Abi bu sınırsız çıksaydı bak korkardım. Premium sandıkta çünkü şansımızın hepsi gidecekti. Devam abi. Buradan bir şey istemiyorum abi. Buradan kötü şansımızı harcıyoruz. Şöyle tekrardan geçelim. Şöyle geç. Ay bu çanta da çok iyiymiş bu arada. Bu çanta çıksa güzel olur. Ayrıyetten başlık da güzelmiş. Kıyafet çok beğenmedim ama kaskla çanta çıksa güzel olur. Şöyle iki tane daha açacağım. Bundan bir tane onlu vuralım artık. Geç dedim şöyle. Tekrardan. Hadi bakalım abi. O çantayı istiyoruz. O çanta bize çıksın. Gel bakalım kankacığım. Bize ne veriyorsun? Çantayı istiyorum. Bak kask ama süreli kask. Şimdi diyor ki sen onlu açacaksın ama onlu neyden sonra? Tabii ki de premium sandıktan sonra değil, klasik sandıktan sonra vereceğim sana diyor. Şöyle bir açalım 3 tane abi. 5 yapalım bu. Hızlı hızlı geçelim. Sonuncuyu açtık bakalım. Bu da abi sizin şerefinize gelsin. Abone olup like atanlara güzel bir şey gelsin bakalım ne geliyor. Köpek balığı şapkası iyidir. İyidir abi. Malzeme sandığına girdik. Hemen şöyle 1, 2, 3 ve totemimizi de yaptık abicim. Bak totem önemli abi. Güzel bir şeyler versin. Ne veriyorsun bize? Hadi istiyorum o çantayı, kaskı. Bak çantayı ama süresiz çantayı istiyorum canım. Ver bakayım onu bana. Vermedi. Son 2K. Hadi lan. Yok abi vermedi ya. Şansımıza küselim. Çantayı verdi ama 3 günlük verdi süreli. Dedi ki bu sana yeter. Şöyle bir çantaya bakmak istiyorum. Çanta güzel bu arada. Aynen çanta bayağı iyiymiş abi. Şöyle birazdan dönüştürürüz onları. Elimizde ne kaldı abicim? Şöyle bakalım bir. 5 tane bundan. O zaman bir klasik sandığa yavaştan geçelim. Bir klasik sandıktan bir alalım abi şuradan. Klasik sandığımız vardı. Video öncesi sonuncuları almıştım. Sonra dedim ki bir video patlatayım. Şuradan hemen şunları da alalım. Bir tane daha premium sandığımız olacak yanlış bilmiyorsam. Şöyle hemen şuradan alalım. Aynen bir premium sandığımız daha geldi. Kaç oldu abi premium? 17 tane premium varmış. Yani şunu alamıyoruz. 2 tane garanti ödül alıyoruz. Bir bakmak istiyorum abi. Biliyorsunuz benim M7 desenim bu hesapta yok. İkinci hesapta midillimiz var. 3. seviye. Ama bu hesapta neden bir M7 desenimiz olmasın? Şöyle bakalım. M7 desenimiz de çok iyi. Bence bir M7 desenimiz olsun. Bu neymiş? Kafaya gerek yok. Buna... Oy bu neymiş lan böyle? Bu da iyidir. Bakayım. Bunu hiç sevmedim. Süsleme. Süsleme de güzel. Bardak. Bunu geç. Gölge asker şeylerini zaten biliyoruz. Bu da çok iyi. Gölge asker ve Gölge asker ve M7 istiyorum abi. Şöyle basıyoruz. Önce bir 7 tane harcayıp onu açacağım. Şöyle geçsiz bir iki tane geçli vuracağım birazdan. Hadi güzel bir şey ver bize. Yok abi, dedim ki ilkinden güzel bir şey alacağız ama hiçbir şey alamadık. Şöyle abi o zaman bir onlumuz var ya. Yok hadi 15 yapalım öyle. Şöyle hemen geç dedim. Ver bize abi. Oy, gölge asker maskesini aldık abi. Güzelinden garanti öldü değil bu arada. Şöyle gönder diyelim. Biz hangi klandayız acaba hiç bilmiyorum. Şöyle abi bu kasklarımızdan nerede orası? Kör oldum galiba. Gölge asker şeyi. Gölge asker şeyi. Ben kör mü oldum? Heh, buradaymış abi. 10 saat arıyorum. Bak mükemmel abi. Bir de bunun setini almadık mı? Bence verdin o seti pubg Mobile. Şöyle premium sandıktan bir onlu yapıştırdım abi. Hadi bakalım güzel bir şey versin. Bu abone olup like atanların şerefine gelsin abi. Güzelinden bir premium sandık alalım. Güzelinden bir ver bakalım. Kötü abi. Ay abi mükemmel işte bak. Gölge asker setinin komplesini aldık. Hem kaskını hem setini. Bu mükemmel oldu. Geçtik. Bir tane daha garanti ödülümüz olacak bu arada. Diğerinde. Şu bombacı şeyleri çıkmasın abi. Bak çıkmasın dedik ya, çıkıyor. İyidir abi. Garanti ödülden bir tane aldık. Şöyle bunu da gönder diyelim. Şöyle kapat. Bakalım şimdi 3 tane patlatalım abi. Garanti ödülümüz de geliyor. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim hemen. Kanka sen de gel. Seni de hemen geçelim. Ne verdim? Bombalı şapkası. Bu sonuncu kalsın abi bak. Hemen ne yapıyoruz? Klasik sandığa geçiyoruz. Buradan hemen bunu hızlı hızlı açalım. Sonra premium'e döneceğiz. Zaten burada abi umudumuzu yitirdik. Burada bir şans harcayacağız. Oradan ben bir M7 istiyorum abi. Abi sevinemiyorum. Bütün şansımız kaçtı ya. Bütün şansımız kaçtı. Aldık kardan adamın kafasını abi. Bari kar 98 falan verseydim bak. Gitti bütün şansımız. M7 çıkmayacak abi. Tekrardan açtım. Geç dedim. Yok abi. Bütün şansımızı yedi bu kafa. Bitti abi ya şansımız. Ama yine de 3 tane varmış abi. Şöyle 3 taneden çıkarma abi. Hızlıca bastım. Geçsiz abi. Hadi bakalım geçsiz bir şekilde bize M7'yi verecek mi? Verirse mükemmel olur. Verdin M7'yi. Yok abi, bombayı verdi. İyidir iyidir. Bomba da iyidir. Ama bir M7 istiyorduk be pubg Mobile. 3 tane aldık galiba şu an. Tekrardan bastım. Geç dedim. Şöyle yeniden bunu da geçli bir şekilde tıkladım. Ve buradan da bir şey alamadık abi. Şöyle bakacağım çıkanlara. Önce bir parçala diyelim. 314 bayağı çıkmış bu arada. Sonra lan buraya tıklamayacaktık. Sonra bunlardan da parçalayalım. Bu da iyiymiş. Güzel para getirecek bize. Sonra bakalım şöyle bir setimiz geldi abi. Setler nerede? Gölge oy, Lan ha, bu karabasan değil mi? Dedim şeye benziyor. Gölge askerin şeyiyle aynı gibi. Bu arada setimiz mükemmel oldu. Bak abi tava da mükemmel oldu. Şöyle bir kombin. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Puanınız kaç? Bence 10'da 7 falan var puanımız. Güzel. Gölge asker setimiz ve gölge asker maskesi çıktı. Kasklara bir şey çıkmadı. Burada bir şey çıkmamış. Üstümüze ne çıktı? Üstümüze hatırlamıyorum şu an. Bombacı bir şey çıkmıştı ama. Bakalım donlarımıza ne çıkmış? Donları da göstermiyor ki abi. Bakalım yeni bir tane silah çıkmış galiba. Ha, dönüştürdük ya onları. Onları gösteriyor. Yani iyi bir şeyler çıktı arkadaşlar. AKM'yi şöyle alalım. Bence mükemmel. Bu hesaplara çok bir şeyimiz yok ama yine de bir sürümümüz var. Şöyle oldu arkadaşlar. Bakalım unuttuğumuz bir şey var mı? Tabii ki de unuttuğumuz olacak abi. Şunları da dörtlü bir şekilde patlattım. Bunlardan zaten güzel bir şey vermiyor. Şöyle bakalım. Bir şey unuttuk mu? Unutmadık. Burada ID kartımız var abi. İsmimizi ne yapalım bu arada arkadaşlar? Siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal geçmiş olacak ama yine de bir böyle kalsın ya bence. Hiç ismimizi bozmayalım. Eskilerden güzel bir ismimiz kalmıştı. O zaman arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar. Videonun şu an kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Editlerken göreceğim. Ama bir 5 dakikayı geçtik diye çünkü güzel anlattım, güzel konuştum. Bugünlük videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gelecek halim çok büyük. İyi günler.